Sevgili Yalçın Kaynak, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Cemil kardeşim.
Abi nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, şükürler olsun. Ee, bir kafa dinlemeye İnegöl tarafına doğru geldim. Ee, program bu arada hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Haber Hendek e, bize kapılarını açtı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Mehmet kardeş arkadaşımıza çok sağ olsun. Allah razı olsun. Yeni yayın kurumumuz e, Haber Hendek olacak zannedersem.
Evet.
İlk yayında da ben orada olamadım. Kusura bakmayın. E, çok özür diliyorum.
Estağfurullah abi.
E, ama biraz
Evet biliyorum. Ben anlattım durumu.
evet biraz yorulduydum. E, rahatsızlıklarım falan üst üste geldi. Bir kafamı dinleyeyim dedim. Burada sevdiklerim var. E, bacanağıma geldim bu tarafa tatile.
Ne güzel. Herkese selamlar abi o zaman.
Aleyküm selam. Onların da e, çok çok selamları var. Koca Usta'ya da çok çok selamlar e, yolluyorum buradan. Koca Usta kesinlikle gardını düşürmesin.
Evet.
Allah nasip ederse ne yapıp edip Hendek'te bir güreş kulübü kurduracağız. Öyle böyle bir şekilde güreş kulübü kurduracağız. Ee, ben her zaman söyle, her zaman söylediğim bir şey var.
Evet.
Ee, siyasiler er meydanlarını kullanabiliyorsa bak seçim zamanı geliyor. Biz de siyasileri seçim zamanında yakalayıp kullanacağız. Tabiri caizse. Yani burada e, yağlı güreş Ataspor'da kim içten güçlü, kuvvetli bir şekilde destek veriyorsa ne sağına bakacağız, ne soluna bakacağız, onu destekleyeceğiz.
Evet.
Yanlış mı söylüyorum?
Ee, Yalçın abi, e, o zaman senin e, söylemine binaen şunu söyleyeyim. Tam siyasileri bu anlamda tabii kullanma zamanı, çünkü önümüzde bir seçim var.
Evet.
Şu andaki yağlı güreş salonu olur, efendim kulüp olur. Kurduramıyorsak beş sene boyunca hiç kurduramayız.
Yani dediğim gibi şimdi e, er meydanlarını siyasiler her türlü kullanabiliyor. Davulla, zurnayla, anonslarla o er meydanlarına geliyorlar. Şanlarını, şöhretlerini orada anons ettiriyorlar. İşte vekiller olsun, il başkanı, ilçe başkanları, belediye başkanları, adaylar her türlü e, er meydanlarında o seyirci hiçbir yerde bulamazlar.
Evet.
Bir futbol sahasında bir siyasi gelip de kendini anons ettiremez. Basketbolda, voleybolda, karatede ve diğer sporlarda çıkıp da sahaya kendini anons ettirme ihtimali bile yok.
Evet.
Ama yağlı güreşte e, o er meydanlarına e, kasıla kasıla omuzlarını gere gere o sahaya giriyorlarsa bu atasporlara sahip çıkmaları onların e, borcudur. Sahip çıkmaları gerekiyor. Biz de bu arada seyircisiyle, pehlivanıyla, güreş camiasıyla bir olacağız. Yağlı güreşe kim tam destek veriyorsa, sağcısına solcusuna bakmadan, yağlı güreşe destek veren kim olursa olsun biz de onların yanında oluruz.
Aynen öyle. Abi şöyle bir şöyle bir madde koyulması lazım. Özellikle ilimiz olur, ilçemiz olur. Benim şahsi görüşüm. Hani e, bir işçi, bir bir bireyi işe alırken bile belirli bir kıstas madde vardır ya.
Evet.
Hendek'te e, siyasiler anlamında belediye başkanı olacak olur, aday olur.
Evet.
Önüne abi e, Formu getireceğiz. E, formda şu yazacak.
Evet.
İlk seçenek yağlı güreşe destek verilecek. Yağlı güreş tesisi kurulacak. Bu statüyü, bunu kabul eden adam belediye başkanı adayı olsun e, ve yağlı güreş camiasını arkasına alsın, e, koltuğa otursun. Yani yağlı güreşe destek veriyorum diyen adama belediye başkanı koltuğuna oturtturalım. Bu ilimiz olur, ilçemiz olur. Türkiye geneli olur. Ve ona destek verelim. Yani bu ne demek? Yağlı güreşi seven belediye başkanlarına destek verelim, tesisimizi yaptıralım.
Evet. Kesinlikle e, zaten onu söylemek istiyorum. Şuna emin olsunlar. Siyasilere de buradan sesleniyorum. E, futboldan sonra en kalabalık seyirci kitlesine sahip olan yağlı güreş camiasıdır. E, yağlı güreş camiası isterse belediye başkanı indirir, isterse belediye başkanı seçtirir. Yani bunu seyirci, yağlı güreş camiası, pehlivanından seyircisine, davulcusuna, zurnacısına tamamına bir olup beraber olursa emin olun, yani bizim istediğimiz kötü bir şey değil, sıkıntılı bir şey değil, zor bir şey değil. Kendimiz için istediğimiz bir şey değil. Ataspor için, tarih için, tarihe sahip olacak, sahip çıkabilecek siyasiler istiyoruz biz. Ata, atalarımıza, peygamber sporumuza sahip çıkacak siyasiler istiyoruz. Burada bir art niyet yok. Burada e, bir menfaatçilik gütmek yok ki bizim zaten e, yapımızda yok. Ben tam lafım yeni gelmişken şunu söylemek istiyorum.
Buyur abi.
Biz elimizden geldiğince e, beraber e, günle program yaptık. Programlar yaptık, güreşlere gittik, güreşleri yayınladık.
Evet.
Kendi imkanlarımızla, kendi e, çabalarımızla. Buradan Federasyon Başkanlığı'na direkt aşikar, e, net bir şekilde sesleniyorum. Başkanım, e, net olun, objektif e, olun. Yani burada e, basına, özellikle sosyal medyaya e, eğer imkan sağlanacaksa eşit imkan sağlayın. Net ve eşit imkan sağlayan. Burada iyi niyeti suistimal eden farklı insanlar var. Bizi sıkıntıya sokan insanlar var. Bize yer vermek istemeyen insanlar var. Ve siz bunları biliyorsunuz. Bize sadece bak biz bir öncelik, bir e, üstünlük falan istemiyoruz. Bizi sadece onlarla aynı hizada, aynı imkanlarda tutun. Ondan sonra kim samimi, kim gerçek, kim gerçekten işini yapmak, e, yapıyor, ona karar verin.
Ak kara ışık o zaman ortaya çıkar.
Kesinlikle belli olsun çünkü biz yani buradan sesleniyorum, bizi iyi düşünün. Bizim hakkımızda kim ne konuşuyor, nerede konuşuyor, neler konuşuyor, bizi engellemek için, bizi o sahalara sokmamak için kimlerle diyaloğa giriyor, bunun farkındayız. Bilmediğimizi zannetmesinler. Biz sadece onlar gibi elden aşağı vuruyoruz. Biz kendimizi onların seviyesine düşürmüyoruz ama kim olduklarını çok iyi biliyoruz. Buradan ben Federasyon Başkanı diyorum ki bizi bir tutun, aynı imkanları bize sağlayın. Biz bu güreşi çıkarsız menfaatsiz, Tabii ki güç ve imkan verilmeden bu işler yapılmıyor.
Evet.
Belli ölçülerde bize de imkan sağlansın ve samimi bir şekilde biz e, güreşçilere, e, bütün güreş camiasına e, bu güreşi aktarabilelim. Yani biz, biz bugüne kadar yaptığımız her şeyi, yani biz deyince maddi e, açıdan baktığın zaman Cemil Tekin neyi var neyi yok bu güreş camiasına döktü. Kamerasından tut, fotoğraf makinesinden tut, ikinci kamera, üçüncü kamerasına kadar e, biz, ben, ben, ben e, açık ve net söylüyorum.
Abi.
Ben seninle e, paylaştığım yük bir tek gidiş geliş yol masraflarımız. Yani bunu paylaşabiliyorum. Çünkü imkan yok.
Estağfurullah abi.
Yani, yani bize de biz, bize şimdi kalkıp da kimse dünyaları bağışlasın demiyoruz. Aynı imkanlara sahip olalım. Bak bugün e, iki sene yurt dışı, yurt dışı e, güreşler düzenlendi. Bu güreşlerden birini biz de çağırabilirdik. O güreşlere giden arkadaşlar kendi imkanlarıyla oraya, oraya gitmedi. Federasyonun e, verdiği şeyler e, destekle beraber gittiler oraya. Aynı destek bir güreşe onlara verildiyse bir güreşe bize verilebilir.
Tek oluşturulmamalı, yani şartlar eşit olmalı.
Veyahut da tek el kesin, tek, kesinlikle tek el oluşturulmamalı. Ya bir güreşe onlar gitti, bir güreşe biz gidelim veyahut da biz de orada olalım. Bizim kimseye bir yükümüz yok. Yani eğer onlara bu imkan sağlanabiliyorsa bize de bu imkan sağlansın, eşit olsun.
Bize de diğerlerine de, bütün sosyal medyaya.
Ben tamamını söylüyorum zaten.
Evet, aynen öyle abi, aynen öyle.
Yani burada burada şimdi yani e, ben başından beri söylüyorum. Biz tek adam olma derdinde değiliz. Kimseyle yarış derdinde değiliz. Kimseyle boy ölçme bir derdimiz yok. Bizi, biz kendimizi çok iyi biliyoruz. Biz bu camiye gönülden ve içten hizmet ediyoruz. Camiadaki özellikle seyirci kısmı ve pehlivanların birçoğu bizi çok seven, ne olduğumuzu bilirler. Biliyorlar da. Biz samimi hareket ediyoruz. Fakat ee, nasıl diyeyim? Yani bazı imkanların sağlanması gerekiyor. Tamamen de kendi imkanlarımızla her tarafa yetişebilmek gibi bir imkanımız yok. Bakın biz bu sezon atıyorum on güreşe gittiysek yedi tanesine kendi imkanlarımızla gittik. Ama bazı arkadaşlar var hiçbir yere emeğinin çok çok fazla üstündeki karşılığı almaya kesinlikle gitmiyor. Ve yayınlarda da şu lügatı kesiyorlar. Biz menfaatçi değiliz, para peşinde değiliz, çıkarcı değiliz, hadi oradan. Öyle bir dünya yok. Bedel almadan hiçbir yere gitmiyorlar.
Evet.
Biz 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 öyle bir durum da istemiyoruz.
Abi,
Aynı eşit şartlara, eşit şartlara sahip olalım. Diyorum ya şimdi fotoğrafçısından, kameracısından, spikerinden, sosyal medyasından diğerlerine kadar. Bak biz Manisa'da iki, iki usta e, yöneticinin iki, iki usta Karan,
Mehmet Çelik, Türay Karanfil, Gökhan Günaydın, Bülent Yağcı. Evet.
bak bunların arasına girdik, biz orada güreş anlattık. Ne biz onlara bir rahatsızlık verdik, ne onlar bize bir rahatsızlık verdi. Hatta onlar bize, bir tanesi o taraftan bizim yanımıza yanaşıp burada durun, Mehmet abi öbür taraftan bizim yanımıza yanaşıp bu tarafta durun. Kimsenin kimseye bir sıkıntısı yok. Ama öyle insanlar var ki sivriliği ortada, bunu herkes biliyor. Sivriliği ortada, o ortada sanatçı gibi platform kuruluyor.
Abi,
Böyle bir dünya yok kardeşim.
abi hatta o yayını işte bu ustanın çırağı Metin Alparslan Temizce Balıkesir finali, hatta baş pehlivanlar Ali Gürbüz ve Hüseyin Gümüşalan bile başaltı finalini izledi.
Efendim.
O maçı biz çektik seninle beraber.
Evet.
Ben aşağıdayım, sen yukarıda, Güzide Yağmur kamerada ve o yayını otuz beş bin kişiye ulaştırdık.
Şimdi insanlar insanlar doğal olarak şöyle şöyle yapıyor. Ee, kitlenin olduğu yere herkes yönelebiliyor. Bizi burada kestiler. Bir şekilde önümüzü kestiler. Bunu da başardılar. Bunu nasıl başardılar? Belden aşağı vurarak aşağılıkça başardılar. Delikanlıca, mertçe başarmadılar. Bir şeyle başardıkları yok. Biz bu sahadan kopmadık. Biz hala gene kendi imkanlarımızla oralarda olmaya devam ediyoruz. Fakat e, yani eşit şartlarda olmalı.
Elbette.
Eşit şartlarda olmalı. Yani bugün e, bir baş pehlivanla bir küçük orta pehlivanı güreştirebilir misin? Aynı, aynı kategoride güreştirebilir misin? Güreştiremezsin. Yani küçük ortamda baş pehlivanlara yükselebilmesi lazım. Denk olup denk güreş yapması lazım.
Güzel bir örnekti, evet.
Yani bizi bizi aşağıda tutup da e, yukarıdakiyle yarıştırma öyle bir şansımız yok bizim. Ama bizi çekin bakayım onların seviyesine. O zaman bakalım kim mert, kim yiğit, kim samimi, kim bu işi gerçekten severek ve isteyerek yapıyor. O zaman görsünler bizi bu haldeyken bile, bastırdıkları haldeyken bile bizi güreş camiası kim olduğumuzu biliyor. Herkes de şunu söyleyebiliyor. Siz mertçe, delikanlıca e, program yapıyorsunuz, çizginizi bozmuyorsunuz, doğruların peşinden gidiyorsunuz. Yalnız şunu istiyorum ben güreş camiasından. Arkadaşlar, ya bakıyorum şu anda otuz kişi. Eğer biz gerçekten samimiysek, biz gerçekten düzgünsek, biz gerçekten dürüstsek bize destek verin. Bak biz bütün derdimiz pehlivanlarla ilgili. Özellikle altyapısından tut, aşağıdan yukarıya kadar bak o koca Osmanlı anlattı bizim samimiyetimizi.
Evet.
Bizi kim kime ne diye sorarsa sorsun samimiyetimizi herkes biliyor, anlatıyor. Ama biz sadece tek adam olmak istemiyoruz bu. Eşit olalım. Herkes eşit olalım. Sadece biz değil.
Yani orada geçen bir, bir programda söylemiştim. Yani fotoğraf sanatçılarına bile orada bir sınır çizildi. Kardeşim fotoğraf sanatçılarına o güreş sahasının her tarafını onlar da dolanabilmeli. Dolanabilmeli ki anı yakalayabilmeli. Herkes ne yapılması gerekiyorsa herkese aynı eşit şartlarda imkan verilmeli. Benim demek istediğim bu. Ama bu bütün camiaya. Yani burada e, sadece güreşi ayrı tutalım. İşte falan e, e, sayfayı ayrı tutalım. O işte iki yüz bin, üç yüz bin. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Herkese eşit davranılsın.
Evet. Yalçın abi teşekkür ediyoruz. Koca Usta'ya diyeceğim bir şey var mı?
Dediğim gibi Koca Ustam kesinlikle bu sahadan bir yere ayrılmıyor. Bu camiadan bir yere ayrılmıyor. Biz elimizden geldiğince e, Koca Usta, Koca Usta'nın yanındayız.
Yan...
Ne yapıp edip eğer Hendek'te birçok spor dalında kulüpler kuruldu. Bunun yolu neyse, ne, ne yapılması gerekiyorsa elimizden geleni yapıp gerekirse kapı kapı gezip iş adamlarını, işte e, devlet e, kurumlarını, hangi kurumlara girmesi gerekiyorsa gidelim. Yolu yöntemi neyse Hendek'te Koca Usta'dan sonra bu e, bakın bugün Ahmet Dolapçı'da kısmetini asıyor.
Evet.
Peşinde bir Süleyman Aykan'ı Metin Alparslan Temizci, Abdullah Karagöz, başka pehlivan kalmıyor.
İşte aynen dediği konu.
Yani bu, bu güreşin Hendek'te bitmemesi lazım.
Evet.
Koca Usta gayret etsin. Ee, Karapürçek'te Mustafa Çelik nasıl hiç vazgeçmezse Koca Usta'dan da biz vazgeçmemesini istiyoruz. Koca Usta tecrübelidir. Bizim üstümüze düşen neyse bize söylesin. Beraber gezelim her tarafı.
Evet.
Ne gerekiyorsa yapalım. Hem de bir yağlı güreş kulübü kurduralım arkadaş.
İnşallah. Abi teşekkür ediyoruz. Ee, hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Zaten programı da bitireceğiz. Son son Gazanfer Usta'ya dönerek. Ee, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol abi.